Sanıyordum ki son zamanlarda ne durumda olduğumu, nasıl hissettiğimi çok düşünüyorum. Yanılmışım. Kuşları izleyerek defterime çırpınmak diye yazmışım uçmayı. Hayatımdan çıkan insanları, giren insanları anlamaya çalışmışım. Başka acılara ortak olup başımdan büyük dalgalara sataşıp taşlı sahillerde deniz kestaneleriyle derimi yırta yırta yüzmüşüm. Bazen öfkem içimde kalmış. Uğruna savaşacak bir kavga çıkaramadan yutmuşum acımı. Kurtarmaya fırsat bile vermeden koşmuşlar başka kollara, başka koylara. Savaşsız ve topraksız kalmışım. Uğraşıyorum işte demiş. Alışıyorum. Sorunlarımı abartarak anlatmayı seviyorum diyerek susturmuşum içimdekileri. Meğer ne kadar küçültüyormuşum kahramanlıklarımı. Kalbimi açıkta bırakıp kurutmuşum. Tarih bilmez çocuklar, katıksız piçler ve sarhoşlar gelip sevdikleri atarlı sözleri, manitaların baş harflerini kazımışlar üstüne. Susmuşum, kusmuşum, vurmuşum sahile. Ceset gibi uzanmış. Bulduklarında alın kemiklerime mıhlanmış bir yıldız varmış. Kalkıp aynaya baktığımda tanıyamamışım kendimi. Uzun süre aynaya da bakamamışım zaten. Özür dilerim. Seni anladığımı, dinlediğimi sandığım için. Senin yalnızlığını fark edemediğim için. Fotoğraflarına bakıp seni ne kadar çok sevdiğimi söyleyemediğim, ne kadar güçlü olduğunu hatırlatmadığım için. Yıllardır hayalini kurduğum kişi olduğunu, yıllardır hayalini kurduğum yolda yürüdüğünü, çaba gösterdiğini, biz için hayatında neleri feda ettiğini göremediğim için. Galerime fotoğrafını bile kaydetmediğim, gülüşünü sakladığım için. Sanki bir kulağım hep sendeydi. Sanki bencillik sana hiç yakışmıyordu. Mutluydun ve bu başka şeyler sayesinde oluyordu. Ne güzeldi, ne güzeldi. Şimdi açtım fotoğraflarımızı kız kardeşimle sohbetimin galerisinden. Onun telefonu iyi diye onda kalmıştım kareler. İşine olan delicesine çaban, çalıp söyleyip paylaşmaya korktukların, tatildeki keyfin, cesaretin, arabanı şekil şukul çekişin, başkalarının mutluluklarına sevinişin, eline diplomanı alışın, gururlandırışın aileni, ölüme yakın bir kediyi kurtarışın, konserlerin, kalbinin çarpışı, alerjine rağmen sarılışın kedine, hediyelerin, beyaz güvercin. Çiçek alışın sevdiklerine, hem özel günde hem de içinden gelerek kopardığın gizlice. Acılardan kaçışın, ah o güzel gülüşün, tüm boktan şeylere inat, içinde çocuk halini gördüm. Vurmuşum sahile, ceset gibi uzanmışım. Bulduklarında alın kemiklerime yapışmış bir yıldız bulmuşlar. Artık anlıyorum. O yıldız hep oradaymış. Aslında o güzel yıldız da benmişim. Sahilde, denizde, dalgalar, taşlar, deniz kestaneleri de. Her şeyle benmişim işte. Veremediğim savaşın öfkesiyle, kurtaramadığım duygularımın acısıyla görmez olmuşum. Ne kadar çok şey başardığımı, neleri kaldırabildiğimi. Yalnız sevildiğim için değil, böyle güzel sevdiğim için çiçek açtım. Bir kendime vermemişim çiçek. Bu sözler kendime çiçek. Özür dilerim. Seni anladığımı, dinlediğimi sandığım için. Senin yalnızlığını fark edemediğim için. Ben böyleyim kardeşim demeyip daha iyisi için uğraşırken sen yeteri kadar alkışlamadığım için seni. Seni sen olarak kabul etmediğim, Kalbimin sesini dinlemeye çekindiğim için. Yanlış yaptığında seni her seferinde ağır bir şekilde cezalandırıp acının idamına bıraktığım için. Belki bu sözleri bundan sonra da unutur, zaman zaman kuruturum. Yine de kaybetme inancını bana karşı, olur mu? Artık anladım. Seni en iyi ben anlarım. Seni yine ben sever, güzel ellerde okşatırım.
Ben Furkan'ım ve olduğum gibi çok güzelim. Beni affet. Teşekkür ederim.
Beyaz kalp ve sonsuz güzellikler dilerim. Kendime söyleşi. 28 Ekim 2024 2.42. Boyumu aşan konular sizlerle.